Merhabalar gençler. Bugün teklik çiftlik ile ilgili sorulara bakacağız. Genel olarak çıktığında en azından soru kaçırmayın. Kolay bir konudur aslında. Kolay bir kısımdır burası. Hangisi doğrudur diyor. Hangileri doğrudur? İki ardışık sayının toplamı daima tektir. Daima çifttir. Farkı daima çifttir falan fistan demiş. Şimdi bakın. Bunu sayı deneyerek yapabilirsiniz ama sayı denemeden nasıl yaparsınız? Şimdi daima falan diyor. Ardışık sayı düşünün. Biri x olsun, biri de x artı bir olsun. Ardışık sayılar. Bunların toplamları nedir? iki x artı bir'dir değil mi? iki x artı bir. Peki şunu bil, öncelikle şunu unutmayalım. iki ile bir şeyi çarptığınız zaman ne olursa olsun, yani çift bir sayıyla bir şeyi çarptığınız zaman her zaman çifttir. Bunu kendinizde deneyerek de bulabilirsiniz aslında. Mesela iki ile mesela biri çarptınız iki. iki ile ikiyi çarptınız dört. Nedir bunların ikisi de çifttir. O yüzden çift bir sayıyla bir şey çarpmanızın hiçbir önemi yok. iki çarpı x kesinlikle çift. Çiftle tekin toplamı nedir? Mesela şöyle düşünebilirsiniz. iki ile biri topladınız üç. Yani tekmiş. Burası daima tektir. Evet. Doğru. Çarpımı daima çifttir diyor. Şimdi bakın. Biri tek, biri çift olmak zorunda. Mesela ya da biri çift, biri tek olmak zorunda. Mesela x'e çift derse çiftle tekin toplamı nedir? Bakın çiftle tekin toplamı tektir. Çiftle tekin toplamı nedir yine? E, pardon çarpımlar oluyor artık burada. X çarpı x artı bir çarpımı istediği için çiftle bir şey çarparsanız kesinlikle çifttir. Peki x tek olsaydı çift yerine. X tek ise tekle tekin toplamı nedir? bir ile birin toplamından bakabilirsiniz. iki yani çifttir. O zaman çiftle yine teki çarptık. Çift oldu. Daima çifttir, evet. Farkı daima çift midir? Hayır. Daima nedir? Tektir. X çarpı x artı bir, e, pardon x ve x artı bir dersek bunların farkı nedir? Buradan x'ler gider. Bunu da eksi bir diye düşünebilirsin. Yani tek oluyor. Çift olmuyor. O yüzden yanlış. bir, bir ve ikidir cevap. Şimdi şuna bakalım. Daima doğrudur sorusu. Z'yi karşıya yollayalım önce. dört x çarpı y artı dokuz eşittir beş z'ymiş. Şimdi öncelikle çift bir sayıyla burayı komple çarptığınızda her halükarda çift olacak. Yani o yüzden siz burada x ve y hakkında herhangi bir yorumunuz yok. X tek de olabilir, y tek de olabilir, x çift de olabilir, y her şey olabilir, x de her şey olabilir. O yüzden buranın tamamen çift olduğunu, çiftle tekin toplamının tek olduğunu görüyorsunuz. Burası tek. <clears throat> beş ile neyi çarparsanız tek olur. Bir kere e, çift bir sayıyla bir şeyi çarptığınız zaman çift olacağı için tekle tekin çarpımı tek olur. Mesela beş kere bir beştir. beş kere üç on beştir. Tektir. Yani tekle tekin çarpımı tektir. Bunu unutmayın. O zaman z tekmiş. Kesinlikle bilebileceğimiz tek şey budur. Cevap Denizli. X ve Y hakkında yorum yapamazsınız. O yüzden bu şıklar zaten gider. Z çift olamaz, tektir. Bu da bu şekilde. Şimdi kısaca da şuna bakalım biraz daha. Kaç tanesi yanlıştır demiş.
Şimdi sıfır faktöriyel nedir? birdir. Bunları unutmayalım. sıfır faktöriyel birdir. Bu bir kabul. bir faktöriyel birdir. iki faktöriyel ikidir. Bu faktöriyel demek aslında nedir? E, geriye doğru bire kadar sayıların çarpımı. Mesela üç faktöriyel dediğimizde üç çarpı iki çarpı bir. dört faktöriyel dediğimizde dört, üç, iki, birin çarpımıdır. Bu şekilde yazılır. sıfır faktöriyel de birdir. Bunu unutmayalım. Burası o zaman birmiş. dokuz üzeri bir şey. Şimdi bakın tek üzeri bir şey tek olur. Yani mesela şöyle düşünebilirsiniz. üçün karesi nedir? dokuzdur. Tektir. üçün küpü nedir? yirmi yedidir. Bunu her zaman e, çift bir sayıyla çarpmayacağınız için, hep üç ile çarpacağınız için mesela üç üzeri bir nedir? üçtür. üç üzeri sıfır nedir? birdir. Yani her halükarda tek geliyor. O yüzden burası da tek. Tekle tekin toplamı nedir? bir ile birin toplamı çifttir. Bakın iki. O yüzden tek değil, yanlış. Şimdi bakın bir çift sayı var burada. ikinin küpü nedir? sekizdir değil mi? iki çarpı iki çarpı iki. sekiz olduğu için yanına hiç bakmaya gerek yok. Çifttir, evet. En azından bir tane iki ile çarptığınız zaman sayı kesinlikle çifte dönüyor. Mesela burada da aynı şekilde iki üzeri dört on altıdır. Yani en azından bir tane iki var, çarpı olarak var. O da çift sayıdır. Doğru. beş üzeri on yedi, beş, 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 beş dediği zaman mesela beş üzeri bir beştir. beş üzeri sıfır birdir. beş üzeri iki yirmi beştir. Ama bunlar hep tektir. Yani tek üzeri bir şey tek oluyor. Burası tek. Peki bu nedir? Çift üzeri bir şey de çift olur. Yani dört üzeri bir de çifttir. dört üzeri iki de çifttir yani. on altı. O zaman tek, e, burası tekti, burası çiftti. Tekli çiftin toplamı. iki ile biri toplayın üç. Yani tek olduğunu görüyorsunuz ama bu şekilde. Doğruymuş bu da. Şimdi üç faktöriyel nedir öncelikle? üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı bir demiştik. Yani iki olduğu için kesinlikle çift olacak. altıdır yani sonuçta çift yani. Bir kere çiftle bir şey çarptığınız zaman kesinlikle çift olacak. O da tek sayı olamaz. Cevap iki, üç ve dört olacak. Yanlış olanlar bir ve beş. iki tane yanlış var. Şimdi bir de şuna değineceğim. Genel olarak karşınıza geldiğinde istisna olarak unutmayın. E, çift üzeri bir şey her zaman çift midir? Çift üzeri bir şey her zaman çift midir? Sizce? Değildir. Neden değildir? Çift dediğimiz mesela iki üzeri bir nedir? ikidir. iki üzeri iki e, dörttür. iki üzeri üç e, sekizdir. Hani o zaman neden çift olmuyor? Çünkü iki üzeri sıfırı unutmayın. iki üzeri sıfır birdir. Buna dikkat edin. Burası önemli. Bunu en azından kesinlikle falan sorularında göz ardı etmeyin. Bunlar önemli şeyler. Umarım açıklayıcı olmuştur. Başarılar dilerim.